Keklik gibi kanadımı süzmedim, murad alıp doya doya gezmedim.
Bu kara yazıyı kendim yazmadım. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gönüle sebebime.
Alnıma yazılmış bu kara yazı, kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gönüle sebebime. Alnıma yazılmış bu kara yazı, kader böyleymiş, ağlarım bazı. Gönüle sebebime.
Aferin. Helal olsun. Çok güzeldi. Vallahi ne kadar da güzelsiniz. Nasıl buldunuz kendinizi? Heyecan var mı çıkmadan önce?
Evet, bayağı vardı. Biz Ankara'dan da tanışıyoruz. Çok yakın arkadaşız.
Ha evet, onu bir söyleyin. İkisi de Ankara'dan.
Evet, aynı yerlerde sahne alıyoruz. Bir gün ben çıkıyorsam bir yerde, ertesi gün arkadaşım çıkıyor.
Gerçekten mi?
Evet. Hiç bir araya gelemiyorduk. Bizim için çok güzel bir sürpriz oldu ve beraber e, Düet yapmış olduk.
Ve arkadaş olduklarını bi- bilmiyorduk biz yan yana getirdiğimizde.
O yüzden mutluyuz.
Onu soracaktım ben de.
Evet.
Habersiz eşleşme oldu yani.
Habersiz.
Uçakta bile yan yana ayarlamışlar koltuklarımızı.
Uçakta da yan yana oturmuşlar, birbirlerine soruyorlar.
<laughs>
Sen nereye gidiyorsun? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Öyle miydi? Nasıl? Hangi parça?
Aynı şarkıyı dinliyorduk. Sonra sorduk birbirimize hangi şarkı? Keklik gibi. Hangi şarkı? Aa, inanmıyoruz falan <laughs> beraber işte.
Meğer eş çıktınız. Harika. Çok da güzel iş çıkarttınız.
Teşekkür ederiz.
Vallahi harikaydı. Ne diyorsun Ebru?
Valla Beyaz, senin işin bayağı zor olacak bu aşamada.
Evet, burada zor. Ya genelde zor oldu bugün zaten.
Çünkü evet, yani aynı seviyeler
Çok denk, evet.
Şimdi burada seyirciye de sorsan yüzde elli yüzde elli çıkar.
büyük ihtimalle.
Yani biraz bir şey çıkar, birinden yana bir şey çıkar. Bu sadece bizimle ilgili değil, işte herkesle ilgili bir durum. Neyse, teknik kısma girmeyeceğim ama ikinizin de çok iyi olduğunu onu bir kere daha söyleyelim gerçekten de. Bir kişiyle devam edeceğiz. Neyse ki arkadaşlarınız devam ediyor zaten, bir sıkıntı yok yani.
Kesinlikle her zaman.
O Ses Türkiye'ye Kübra'yla devam ediyor.
Beyaz Kübra ile yoluna devam ediyor. Ezgi için soruyorum. Transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Hem mutlu bir haber hem de üzücü bir haber. En azından arkadaşım kazandı. Onu tebrik ediyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Burada gerçekten bize bir aile oluyorsunuz. Ee, tüm Acun Medya ekibine ve jüri üyelerimize, Tarık Hocam'ın orkestrasına teşekkür ediyorum. Heyecandan konuşamıyorum. <laughs> Çok teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ağzına sağlık.